Geldi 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 brutalite. Bak taşa vuracağım şimdi, ağzını burnunu. Kıracağım. Oy oy. Süper brutalitesi ya. Çok iyi brutalite. All life ends diyor. Her aşk diyor bir gün biter diyor Cetrion abla. Doğru söylüyor. Şimdi bizim buradan bir tane karakter seçmemiz lazım ama daha önce oynamadığımız bir karakter olmalı bu. Dövüş oyunlarında şu çok önemli. Kesinlikle bir tane main karakteriniz olmalı arkadaşlar. Onu seçemedim ama ben bu Mortal Kombat'ta. Bir Johnny Cage'e sardık arada. Bu da güzel aslında. Bu cepte ama bir tane daha karakter lazım bize. Altı üçlü gerçekten çok ilgimi çekiyordu. Rain oynadık zaten. Fujin'le oynamadık daha. Bunda da oynayacağız. Cetrion. Bu bölümde Cetrion'la oynayacağız. Bakalım neler olacak. Evet, ilk elden Shang Tsung geldi. Hadi bakalım. Sub-Zero'da Scorpion değil arkadaşlar, merak etmeyin. Farklı bir varyasyon yapmış. Ama Cetrion'a karşı uzak savaşamazsın ha. Uuu. Aslında yerden atmıştım da bu yanlışlıkla çıktı galiba. Gel bakalım. Char çok iyi ya. Baksana şunlara. Torment, tornado falan filan hepsi var. Ne, ne ararsan var. Kesinlikle yeni main char'ımız bu arkadaşlar. Cetrion. Rise from the... Bir şey dedi. Oh. Hop. Güzel güzel. Köşeye sıkıştık. Oo. Bunu unuttuk ya. Crash Blow geliyor çünkü. Arkadaşlar çok kötü geçtik köşeye. Çıkamıyorum, Allah kahretsin. Bir de Flawless aldı. Bir de Flawless aldı. Allah kahretmesin. Tamam, şimdi hallediyorum, merak etmeyin. Yok öyle kaymak. Yok öyle kaymak. Oo. Hep get up yapıyor ha. Of, güzel vurduk Crash'ı. Abi eleman öyle bir aldı ki kenara, hiçbir şey yapamıyorum. Bak yine get up yaptı. Bekledim bu sefer ama. Tornado. Basma tuşlara, basma tuşlara.
Boom, boom.
Behold. Abi. Hayır hayır. Bekledim. Yemin ediyorum bekledim. Hadi geldim bir brutality. Allah ka kaçırdım. Kaçırdım. Daha yeniyiz arkadaşlar Char'la. Bu brutality'leri bağlayacağım, merak etmeyin. Kapacağını biliyordum. Boşta bekledik ve vurduk. Çok mantıklı bir şekilde. Yerden depremimiz var. Yukarıdan taş var. Her şey. Bütün elementlere hakim hocam. Hangi birini istersen. Su, toprak, ateş. Hop. Boşa çıkarsa punishler. Uuu. Yedik yine Crash Blow'u. Shang Tsung biz bayağıdır oynamıyoruz ya, değil mi? Ben bir ara mainlemiştim bu şey. <laughs> Benim main de sürekli değişiyor ya.
Bak gelme, kafana yersin taşı. Crush Blow vururum, canın acır. Gelme dedim sana. <laughs> Abi üç yüz yirmi vuruyor ya. Char çok iyi değil mi yalnız? Hadi gel uzaktan kapışalım bakalım kim kazanacak. Çok sinir bozucu bir char. Ama online'da çıldırtmalık adamları. Uuu. yüz kırk beş vuruyor baksana. Uppercut geldi. O elimizde patladı taş. Güzel şu hareketlerimiz de var. Brutality'ler acayip. Yapabilirsek eğer. Ama yapacağım, merak etmeyin. Bir char'ı mainlemek lazım ya. Bizim hep değiştiği için bakalım haftaya main'imiz ne olacak. Güzel. Bak hala get up yapıyor. Çok az kaldı canı. Tabi Fatal Blow sallamak bak. Smoke yapıyor kendine. Taş atacağım ya. Hop geldi, bağladım, bağladım, bağladım. Bu sefer bağladım, bu sefer bağladım. Bağlayamadım, Allah kahretsin, yine bağlayamadım. Özür dilerim. Bağlayamadım. Cetrion wins. Bu kez de Fujin geldi, hadi bakalım. Ye- yer mi tepeden taş? Bak biliyor bu Crush Blow yemiş daha önce. Yukarıdan pek atlamıyor. Gel bakalım. Bir tornado. Ria. Ria kim diyordu onu ya? Veba yapıyor değil mi? Ria. Fujin, Fujin beni çok korkutuyor ya. Bu hemşire bu direkt. Baksana. O da elementlere hakim demek ki. O da havayla dövmeye çalışıyor beni. Cetrion hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Videodan sonra arkadaşlar. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Uu. Gelir mi havadan? Ah be! Atamadım orada. Fatal Blow denemesi güzel korundu. Ayakta korunması gerekiyordu. Gelme, yaklaşma. <laughs> Çok güzel ya. Oyunu saldı sandım ha. Çok güzel değil mi sesler ya? Geldi bu sefer. Ha, onu biliyorum. Ondan çok ah be kaçtı combo. Çok crush blow yedim ondan kanka. Onu biliyorum o yüzden. Korumadan çekersem elime. Bak yine aa, gelmedi bu sefer. Çok değişik bir char bu Fujin ya. Ah be atamadım bak yine biliyordum koşa koşa geldi. Abi. Adam flash ya. Sonic yani. Sonic de ne oynardık ha çocuk. Oo, güzel crush vurmadı. Flawless block yaptım ama orada counter vuramadım işte. Orada mesela bir vursaydım orada komboya girerdim direkt. Yine havalara atıyor bizi. Al bakalım. Maria. <laughs> Çok güzel ya. Hop. Overhead olduğunu bilmiyordu onun.
Bu sefer biliyor. Ah güzeldi. Hadi bakalım son round. Fujin Efendi. Abi ta- elimi kaldırana kadar yanıma bitiyor ya. Raiden çakması. Oh güzel. Bunu overhead olduğunu bilmiyor. Of cezalandırdı. Get up. Abi ne kadar uzaktan vurdu Get up'ı. Aha bu sefer yedin oğlum. Bu sefer şansı üç yüz yirmi vuruyor arkadaşlar. Az değil yani şimdi. Bu sefer yemedi. Bu sefer yine yemedi. Uf. Çok kötü vurdu. Aha bu sefer yedin naneyi. Hadi bağladım Brutality'ye. Bağlayamadım Brutality'yi, Allah kahretmesin, özür dilerim. Yine bağlayamadım. Karakter değiştirdi. Shang Tsung aldı. Main demek ki Shang Tsung. Hop. Not main yazmış. Cetrion var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Tam bela bir karakter ha. Kanka yalnız onu deneme, onu ben alırım ya. Uzaktan öyle. Fireball atma. Yerden deprem yapıyorum çünkü, biliyor musun? Yine de sen bilirsin. Deneyelim istersen. Tamam. Okey. Kendimizi köşeye attık, gördünüz mü amatörlüğü? İnanılmaz bir acemilik. Ah be. Burada kapacağı çok belliydi. Oğlum dövüyor lan. Ah be. Onu biliyordum. Saçaklarımla tutamadım. Köşede oldu. Köşede olması hep get up counter yapıyor ya. Neyse barları bitti en azından. Oğlum. Bütün hepsini yedik yani kafamıza. Sattık şu an maçı arkadaşlar galiba. Heh. Şöyle bir köşe kombosu. Tornado. Uza bakalım. Işınlanmam da var bak, unutuyorum, görüyor musun? Çara alışamadık daha ya. Biraz bir iki gün daha oynayayım bunu var ya. Bu direkt biz main oldu ya artık. Of. Güzel aldı, güzel aldı. Çocuk bir kitap gibi okudu bizi resmen. Your soul is mine yaptı. Shang Tsung'a biz benim de dönmem gerekiyor ya. Your soul is mine. Bu sefer daha, daha ciddiyim. Çok daha ciddiyim bu sefer.
Abi süper ya tornadosu. Baskı baskı baskı. Pres. Orada bir tane daha vurabilirim aslında taşı. Hop. Cancel. Throw. Güzel güzel. Of. Nasıl kaçtı serseri onunla? Baksana abi işte baskı. Cetrion baskısı bu arkadaşlar. Tabi orada vuruyor. Bu çok mesafesi var. Ria. Çok iyi ya. Çok eğlenceli. Aldık bence bunu. Bir tornado. Al köşeye. Oo, ona güzel korundu ha. Ha, onu yapacağını biliyordum. Gel bakalım. Açık kalıyoruz ondan sonra ya. Çok yakınız ya. Biraz köşede. <laughs> Bebeğim biliyordum onu yapacağını. Bir brutality geldi mi peki? Bir brutality gelsin artık ya. Bu combo yapmaya çalışıyoruz sabahtan beri. Geldi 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 brutality. Bak taşa vuracağım şimdi ağzını burnunu. Kıracağım. Oy oy. Süper brutality'si ya. Çok iyi brutality. All life ends diyor. Her aşk diyor bir gün biter diyor Cetrion abla. Doğru söylüyor. Yine Shang Tsung geliyor. Abi bugün ne bu? Shang Tsung günü mü bugün? Ekstra ödül falan mı veriyor acaba? Oo, bu güzeldi. Bu güzeldi gerçekten. Oha! Sen şaka yapıyorsun. Biraz daha alıştım ha, fark ettiniz mi bakın. Daha ikinci gün arkadaşlar sporda. İkinci gün. Güzel. Fantastik kombolar. yüz altmış iki. iki var. Güzel hasar. Köşeye alması kötü oldu. Hop bir deprem. Bir deprem. Seni serseri, seni serseri seni. Oradan kafama zıplayacaksın değil mi? Hadi bakalım iyi oynuyor çocuk. Güzel. Boşa aparkat çıkarma bebeğim. Abi baskıya baksana. Güzel. <laughs> Çok sinir bozucu. Rain. Şu Ermac gelse ne kadar güzel olur ya. on ikide. Kanka uzaktan trade'e girmeye çalışma benimle. Orada aparkat vurmaya çalıştım da şey vuracaktım orada. Oo, güzel denemeydi. Güzel denemeydi.
Onu yemeyecektik arkadaşlar. Son round. Aa. Yerden kayıyor başlar başlamaz. Sub-Zero main olabilir mi? Güzel. Gel bakalım. Tornadomla şöyle. Süper çarsın ya. Aparkat vuracak. Evet. Korumaya bas Yavuz, korumaya bas. Aha, böldüm ikiye. Hmm. All life ends. Çok güzel çarsın ya. Yaşlandı arkadaşlar. Flash T V şeyle, efektiyle bir setlere yaşlandırdım direkt. Kanka uzaktan ona girmeye çalışma benimle. Üzerim seni. Onu söyleyeyim sana. Elder God'ım lan ben. Demigod'ım. Sizin gibi ölümlü değilim ben. Cetrion ablanızı tanıyacaksınız. İşte bunlara hep korunmamız lazım, biliyor musun? O hareketlerin hiçbirini yemem. Savunma önemli abi oyunda. Ha. Bak hep aynı şey yapıyor, görüyorsun değil mi? Bunu nasıl ceza? Bunu cezalandırabiliyor mu ya gerçekten ya? Demek ki boşluk alıyor. Oo, geç korunduğum için Crush Blow vurdu direkt. O kadar Shang Tsung oynadım, onu hiç yapamadım, biliyor musun? Onun Crush Blow vurması için geç koruman gerek. Geç bastım koruma tuşuna. Kötü aldı. Varyasyonu değiştirince çocuk kendine geldi. Çıkartmıyor köşeden arkadaşlar. Uuu, çekti vallahi ruhumuzu. Gel gel. Your soul is mine. Kötü dağılıyoruz şu an. Hadi bakalım. Çocuk iyi oynuyor ya. <clears throat> Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Tam kapmaya kalktım, vurdu ya. Your soul is weak. Cetrion'la öğrendiği hareket o galiba. Oo, aparkat çıkarma boşa. Güzel. Sefer yemedi. O boşlukları kaçırmamam lazım işte. Güzel. Ah be! Aparkat sallıyor sürekli ya. Ve cezalandıramıyorum ama cezalandırdım şimdi. Bastım vallahi direkt Fatal Blow'a. Mecburen yapmam gerekti onu. Öldürmeye yetecek mi? Öldürmedi. yüz yirmi bir.
Oha, yüz otuz yedi vurdu, cesete bak. Niye t-bag yapıyorsun kanka? T-bag yapıyor ya. Ayıp. Biraz daha dikkatli olur, oynarsak alırım ben bunu bu arada ya. Çok rahat alabileceğim pozisyonda bir adam bu benim. Evet, karaktere daha tam alışamadım ya. Johnny Cage falan olsa round bile alamaz da. Karaktere alışmak biliyorsunuz biraz zaman alıyor. Gelme. İblis gelme yanıma. Uuu. Cancel'la. Hasar yoksa çok gelecek. Hop, çok güzel. Boşa çıkarttım. Hmm. O kaçırdı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaçırdı komboyu. Oh, yine yedik bunu ya. Yine kaçırdı Allah'tan. <laughs> Lan demin sen kime t-bag yapıyordun ha? Serseri. Sana bir fatality yapayım da bir kendine gel. En azından brutality yapamadık, bari bir tane fatality yapalım ya. Hareketlere bak Cetrion ablamın. Felaket bir çağrı ya gerçekten.
Fatality.
G G. Fatality. Ama hak etti bu fatality bu arada. G G. Cetrion'la devam edeceğiz arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yanda çıkan videolara tıklayarak Mortal Kombat izlemeye devam edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Başka hangi karakterlerle oynamamı istiyorsanız da yorumlar kısmına yazın lütfen. Başka M K videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.